Almanya'ya resmi ziyaret gerçekleştiren Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Federal Başbakan Angela Merkel ile bir araya geldi. Başbakan Merkel, Türkiye'de son yıllarda yapılan reformların kalıcı olmasını ümit ettiğini söyledi. Merkel, hukuk sistemiyle ilgili görüşmelerimiz oldu. Yargının bağımsızlığını konuştuk. Hakim ve savcıların seçimi gibi bütün bu noktaları ele aldık dedi.
Wir haben sehr intensiv ähm, und konzentriert eben unser Mittagessen gehabt, bei dem wir, glaube ich, die gesamte Bandbreite der Themen ähm, besprochen haben, die innenpolitische Entwicklung. Wir haben uns vereinbart, dass wir gerade was das Rechtssystem anbelangt, einen Austausch haben werden zwischen unseren Justizministern, auch gerade wenn es um die Bestellung von Staatsanwälten, von Richtern geht, um die Unabhängigkeit der Justiz.
Başbakan Merkel, Almanya'da yaşayan, Alman vatandaşlığı, çifte vatandaşlığı olan ve köken itibariyle Türk olanların da başbakanı olduğunun altını çizdi. Merkel, kendimi Almanya'da yaşayan insanların tamamının şansölyesi olarak hissediyorum dedi.
Und ich habe noch einmal gesagt, dass gerade auch für die, die in Deutschland äh, türkischstämmig sind, aber die deutsche Staatsbürgerschaft haben, genauso wie die, die hier dauerhaft leben, vielleicht die doppelte oder nur die türkische Staatsbürgerschaft haben, ich mich als Bundeskanzlerin natürlich auch als die Verantwortliche für das Leben dieser Menschen hier in Deutschland äh, fühle. Ich bin nicht die Bundeskanzlerin nur derer, die hier schon Generationen lang in Deutschland leben, über viele Jahrzehnte und Jahrhunderte vielleicht, sondern die Bundeskanzlerin aller in Deutschland lebenden Menschen.
Başbakan Erdoğan ise Alman mevkidaşıyla ekonomik, kültürel ve siyasi alanda birçok konuyu ele aldıklarını söyledi.
Uluslararası meseleler hakkında görüş alışverişinde.
Türkiye'nin A B üyeliğinde Almanya'nın desteğinin önemli olduğunu söyleyen Erdoğan, yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü fasılların açılmasında Almanya'nın katkısını beklediklerini ifade etti. Erdoğan ayrıca vize muafiyeti için geri kabul anlaşmasını imzaladıklarını ve Almanya'dan da bu konuda adımlar beklediklerini sözlerine ekledi.
Tabii Avrupa Birliği sürecinde verdikleri destek sebebiyle teşekkür ediyorum ve bunun artarak devamını kendilerinden özellikle rica ettim. Tabii yirmi ikinci fasıl açıldı. Şimdi önümüzde Güney Kıbrıs Rum Yönetimi tarafından bloke edilen fasıllar içerisinde olan yirmi üç ve yirmi dördüncü fasıllar ki gerçekten önem arz ediyor. Bu konularla ilgili olarak da özellikle yargı ve temel haklar, bunun yanında adalet, özgürlük ve güvenlik konusundaki bu iki faslın açılmasının da çok çok önem ifade ettiğine inanıyorum.
iki bin on dört Türk-Alman Bilim Yılı ve İstanbul'daki Türk-Alman Üniversitesi'nin açılışını Cumhurbaşkanı Joachim Gauck'un yapacağına değinen Erdoğan, Almanya ile enerjinin güvenliği, yenilenebilir enerji konularında işbirliğini artıracaklarını kaydetti.
Faizi yüzde altmış üçten tabii tek haneli rakamı gördük.
Almanya'da Türk vatandaşlarının Türkiye seçimleri için yedi bölgede dört gün boyunca oy kullanacaklarını vurgulayan Erdoğan, ilk oy kullanmanın Cumhurbaşkanlığı seçiminde mümkün olacağını söyledi.
Artık Cumhurbaşkanlığı seçimi ilk olmak üzere Buradaki vatandaşlarımızın oy kullanma şansı olacak ve buralardaki e, oy kullanma yerleri, buralardaki salonlar vesaire bunlarla ilgili çalışmalar ve dört gün devam edecek her turda böyle bir imkan olacak ve bu turlarda buralarda oy kullanma imkanını, hakkını vatandaşımız kullanmış olacak.